Piş. Piş. Ay. Ay belim belim belim. Ay ay ay. Ay. Aa! Ne oluyor? Neredeyim ben? Burası neresi? Şehrime ne oldu? Uuu, burası biraz soğukmuş. Hemen bir yere sığınayım. Şurada mağara gibi bir şey var ama. Ay bu karanlık. Dur şuradan kurtulmaya çalışayım kaza kaza. Ne yapacağım? Bir sığınak bulmalıyım ama. Karanlık bu da. Acaba kendime mi sığınak yapsam? Mantıklı. Olabilir. Dur hemen bir sığınak yapayım kendime. Aslında ağaç kesmek yanlış ama ben ağacı kesmezsem buz beni kesecek. Öleceğim. De ben neredeyim? Nasıl buraya geldim? Önce bu soruları soracağıma kendime yaşamaya, yaşamam lazım. Hayatta kalırsam belki bu soruların cevabını bulabilirim. Uy. Çok da sessiz, çok korkutucu bir yer burası. Aa, burada güzel bir göl var. Şurada da bir tane mağara. Hmm. Evimi acaba nereye kursam? Bu göl kenarını beğendim. Buraya kuracağım. Dur. Bir tane çalışma masası yapmalıyım. Hemen şuraya koyayım. Tahtalarımla şimdi bir tane ev yapayım. Oo, buralar çok soğukmuş. Bir tane fırın yapmalıyım. Fırın burada acaba demir bulabilir miyim? Bir tane ocak yapayım da burada doğalgaz yok ki. Tarih dersinde görmüştük. Eski insanlar fırını taştan yapıyorlardı. Ta taşı elimle kıramam ki. Belki ağacı kırıyorum ama ellerim acıyor tabii ki. Ay ellerimin her yeri yara bere oldu. Aa tavuk. Merhaba tavuk. Güzel tavuk. Şirin. Aa vurdum. Ay bilerek olmadı. Ay dur dur. Bekle bekle. Bekle. Ay seni seveyim ben. Ay ben seni ye. Aa öldürdüm.
Karnım da acıkıyor aslında. Da böyle ben çiğ çiğ yiyemem ki bunu. Bunu pişirmem lazım. Benim acilen bir fırına ihtiyacım lazım. Ay. Çok ürkünç bir yer burası. Kendimi ısıtmam için bir fırın yapayım hemen. Yoksa soğuktan burada ölürüm. Niye, nasıl buraya düştüğümü de bilmiyorum ama önceliğim yaşamak. Burada yaşamam lazım. Tarih dersinde ne işlediysek onu yapacağım. Çünkü burası sanki böyle hiç kimsenin yaşamadığı bir yer gibi. Yaşıyorsa böyle o insanları bulmalıyım. Acaba benim gibi buraya hapsedilen başka insanlar da var mıdır? Aslında hapsedilip hapsedilmediğimi de bilmiyorum. Burayı da bilmiyorum. Burası ne böyle? Çok ilginç bir yer burası. Ay ne güzel New York vardı. Benim güzel şehrim. Aslında ben Ankaralıyım da. Ankaralıyık. Allah'ın adamıyık. Ay Ankara'yı özledim. Eşimi, çocuklarımı, annemi, babamı, herkesi. Ama burada yaşayacağım. Ve buradan kurtulmanın yollarını bulacağım. Yani anne babamı bir daha görmek istiyorsam yaşamalıyım. Abi koyun. Ben bunu besleyebilirim. Buna ne versem yer. Aa, vurdum. Aklıma bir şey geldi. Acaba koyunların yanına yatak yapabilir miyim kendime? Pardon koyun ama ya ben yaşayacağım ya sen yaşayacaksın. Tabii ki de benim yaşamam lazım. Çünkü ben yakınlarımı görmeliyim. Hemen barınağımı kaybetmeyeyim. Gece oldu. Üç yünle bir yatak olur, belki de iki yünle olacağını sanmıyorum. Dur şuradan bir tane merdiven yapayım ki evin çatısını tamamlayabileyim. Crafting. Şuradan çalışma masama uzanayım. Hı. Evin çatısı da neredeyse bitti. Bir tane kapı yapmalıyım, bir de bir tane de fırın. Burası da çok soğuk. Nasıl bir yer burası böyle? Çok sessiz, hiç insan. Burada insan yok mu?
Yok gibi.
Ay, çok ilginç bir yer burası. Uf. Gerçekten çok ilginç. Acaba burada insan var mıdır? Hiç bilmiyorum. En iyisi kendim yaşamaya çalışmalıyım.
Ay burası neresi? Hiç ismini bilmiyorum.
Uf, burası da çok soğuk bir yermiş. Bir kapı yapayım kendime. Böylece daha az üşürüm. Hmm, bir tane dolabım olsun. Yemeklerimi, bir de fidanımı dolaba atayım. Bir de bunları. Bir tane fırın yapmalıyım yoksa burada yaşayamam. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Hiçbir fikrim yok şu anda. Burasının neresi olduğunu da bilmiyorum. Hemen bir fırın yapayım ki kendim ısınabileyim. Aa, yere düştüm. Aa, canım acıyor. Ağaçtan düştüm belim. Aa. Bir de acilen koyun bulmalıyım. Onlardan üç tane yaparsam anca bir yatak yaparım. Şuradan fidanları alayım. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca. Ağaçlar ormana. Dönmeli her neyse burada. Neresi burası bilmiyorum. Bu ağaç şimdi manzaramı kapatır. Şuradan bir. Belki ileriki, belki ileride burada sonsuza kadar kalmak zorunda kalırsam ileride buradan bir balkon yaparım. Bir tane hayvanlarım olur. Onlarla birlikte yaşarım. Belki bir insan bulurum. Buraya düşmüş başka insanlar belki vardır.
Neden buraya düştüm hiçbir şey bilmiyorum. Ay bayağı karnım acıktı. Nom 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 nom. Oh. Nom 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 nom. Oh doydum. Aslında doymadım ama doymak zorundayım. Burada açlık çok fazla. Aa, kazma yapmak çok mantıklı. Kendime inanamıyorum şu anda. Ben bu kadar mantıklı düşünebilir miydim? Şu korkunç mağaralara hiç giresim yok. Şurada kendim kazsam bakalım belki taş bulurum. Aslında burası çok güzel bir yer ama çok sessiz olması beni ürkütüyor. Arr, dışarısı buz gibi gerçekten. Şöyle bir fırına benzer bir şey yapayım. Heh, iyi bir fırınım oldu. Niye yanmıyor? Allah Allah, neden yanmıyor acaba? Ha, etimi pişirmek mantıklı. Ah, sıcak. Oh, önüne oturayım şöyle. Oh, ısınayım. Ay. Ne oldu? Ha, pişmiş tavuk. Şunu dolabıma koyayım. Isındım. Şurada. Piş, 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 piş. Ay. Hala sabah olmadı mı? Sabah olunca hemen kendime bir yatak yapacağım. Böyle toprağa yatıp uyuyamıyorum.
Aa, ayın batışı. Burası gerçekten güzel bir yer. Fakat insanların olmasını çok isterdim. Onlarla konuşurdum. Belki de burada bir, bir bazı şehirler vardır. Abi elma. Nom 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 nom. Ee, ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Sabah oldu. Uyumak için koyun bulmalıyım. Aa, bir koyun. Yaşasın. Lütfen koyun, sana çok ihtiyacım var. Ben ister miyim seni öldürmek? Aa, yağmur başladı, ıslanacağım. Hayır, hayır. Ay çok hızlı. Evime gireyim. Ay. Ay. Ah. Oo, çok soğuk. Ay. Aa, yatak. Da ben bu yatağı nereye koyacağım? Şöyle yere yapayım. Oh. Ay. Oh. Ay.